Merhabalar arkadaşlar. Seve Seve KPSS kanalına hoş geldiniz. Video serimize devam ediyoruz. Öğrenme psikolojisi video serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Edimsel koşullanmanın kavramlarını anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. İlk videomda olumlu pekiştireç, olumsuz pekiştireç, birinci tip ceza, ikinci tip ceza kavramlarını tanımlamıştım. Şimdi bu dersimin içeriğinde de pekiştireç türlerinden bahsedeceğim. Sönmeden, davranışın topoğrafyasından ve kendiliğinden geri gelme kavramlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle zaman zaman sorularda karışma ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu düşündüğüm uyarıcı ve tepki genellemesini birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Örnekleri bol bol vererek bu vurguyu yapacağım. Son olarak da ayırt etme ve davranışta kontrast kavramlarını açıklayacağım arkadaşlar. Peki yavaştan başlayalım. Pekiştireç türleri, pekiştireçleri birçok farklı sınıfa dahil edebiliyoruz. Yani birincil, ikincil pekiştireç diye ayrı bir sınıflamamız var. Onun haricinde pekiştireçleri kendi içerindeki özelliklere göre farklı farklı sınıflara dahil edebiliyoruz arkadaşlar. Hepsiyle ilgili hem örnek vererek hem de açıklama yaparak birkaç ufak detaya değinmek istiyorum. Peki birincil ve ikincil pekiştireci birbirinden nasıl ayıracağız? Arkadaşlar eğer bir pekiştireç gücünü öğrenme yoluyla kazanmamışsa, doğuştan getirilmişse, biyolojik olarak organizmayı etkiliyorsa bu birincil pekiştireçtir. Pavlov'un deneyindeki et için ne demiştim hatırlarsanız? Birincil pekiştireç demiştim. Ancak gücünü öğrenme sonucunda kazanmışsa buna ikincil pekiştireç diyoruz. Bakın alkış bir pekiştireç olabilir. Biri sizi bir davranışla bir soru, bir söz söyledikten sonra alkışlıyorsa bu davranış sizi pekiştirebilir. Peki bir bebeğin yanında alkışlamamız onun için bir anlam ifade eder mi? En fazla bir gürültü anlamına gelir. Başka da hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Ancak sizin için alkış onur edici bir davranıştır. Nereden biliyoruz biz bunu? Öğrendik çünkü. Alkışlamanın bir beğeni ifadesi olduğunu öğrendik. O zaman alkış bizim için ikincil pekiştireçtir. Gücünü öğrenme yoluyla kazanmışsa ikincil, doğuştan getirilen ve öğrenme yoluyla kazanmayan, biyolojik olarak organizmayı etkileyebilen pekiştireçlere de birincil pekiştireçler diyeceğiz arkadaşlar. Peki bunların haricinde ne gibi pekiştireç sınıflamaları var? Bir diğer arkadaşlar genellenmiş pekiştireç. Ne demek genellenmiş pekiştireç? Başka birçok pekiştirecin gücünü kendinde toplamış olan pekiştireçlere diyoruz. Şimdi para deyince aklınıza neler geliyor arkadaşlar? Örneğin lüks bir araba geliyor olabilir. Sağlıklı yaşam şartları geliyor olabilir. Güzel bir ev geliyor olabilir. Tatil geliyor olabilir. Ondan sonra alık güzel bir telefon geliyor olabilir. Bilgisayar geliyor olabilir gibi. Bakın ev geliyor olabilir gibi. Para deyince bakın birçok kavramı, ekstra kavramı kendi içerisinde barındırabiliyor. Birçok pekiştirecin gücünü kendinde toplayabilmişse biz buna genellenmiş pekiştireç diyoruz.
Bir diğer örnek, örneğin yüksek not. Öğrenci takdir belgesi aldığında ya da bir yazılıdan yüksek not aldığında arkadaşlarının takdirini, öğretmenin beğenisini, ailenin hoşgörüsünü, belki harçlığını elde edebiliyor. Yüksek not öğrenci için birçok pekiştireci bir arada barındırıyor. O zaman yüksek not için de biz genellenmiş pekiştireç diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum sınıflamaya. Bakıldığında sosyal pekiştireçler var. Gülümseme, biraz önce saydığım alkış, gülümseme, onaylama, övgü gibi kişiler arası ilişkilerde doyum sağlayan pekiştireçlere sosyal pekiştireçler diyoruz. Bir diğer arkadaşlar nesne pekiştireçleri. Ben size bir kalem hediye ediyorum. Örnek veriyorum başarınızdan dolayı. Size başka bir böyle bir nesne hediye ediyorlar. İşte ne bileyim telefon veriyorlar. Başka bir şey veriyorlar. Bunlar nesne pekiştireçleri. Bir oyuncak veriyorlar, kitap veriyorlar. Nesne pekiştirici olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. Her zaman da böyle somut bir nesne ya da onaylama olması gerekmez. Bazen de belli davranışlardan sonra bir etkinlik, faaliyet yapmanıza izin verilir. Ödevini bitirirsen telefonla oynayabilirsin, dışarı çıkabilirsin, sinemaya gidebilirsin, arkadaşlarınla buluşabilirsin, sevdiğin diziyi izleyebilirsin gibi bir faaliyet yapmanıza izin veriliyorsa ki Premack ve koşullu anlaşma konusunda yine etkinlik faaliyet pekiştireçlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu tür pekiştireçlere biz etkinlik faaliyet pekiştireci diyoruz. Ya da maddi anlamda bir nesne ama maddi anlamda kendi başına hiçbir değeri olmayan bizim ona anlam yüklediğimiz bir nesneyle pekiştiriliyorsak, plaketle, yıldızla, kurdeleyle, artıyla pekiştiriliyorsa kişi, o zaman buna da sembolik pekiştireç diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi edimsel koşullanma ile ilgili önemli bir kavrama değinmek istiyorum. Sönme kavramına değineceğim arkadaşlar. Şimdi sönme dediğimiz hikaye, biz bunu klasik koşullanmada da gördük. Nasıl gördük arkadaşlar? Zil et salya eşleşmesinden sonra, zilden sonra et gelmediğinde bir süre sonra köpekte artık zilden sonra salya tepkisi gelmiyordu. Zilden sonra et gelmediği için köpek de artık zilin eti çağrıştırmadığını anladığından dolayı salya tepkisi vermiyordu. İşte biz de bu duruma sönme diyorduk hatırlarsanız. Edimsel koşullanmada da mekanizma 3 aşağı 5 yukarı aynı işler. Ancak edimsel koşullanmada tepkisel koşullanmadan, klasik koşullanmadan farklı olarak devreye bir kavram daha girer. Sönme basamağında. Bu kavramı çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü çıkmış soruları var, çözeceğim. Kaynaklarda da bolca karşımıza çıkacak. Edimsel koşullanma ile tepkisel koşullanma arasındaki sönme sürecine dair bu farkı iyi bilmemiz lazım. Tepkisel koşullanmada sönmeyi anlatırken bu farkı vurgulamıştım. Burada da hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar bakın şimdi süreç başladı. Biz pekiştirdik, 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 pekiştirdik. Ancak pekiştireci kestik.
Yani bir davranış sergilendikten sonra birey artık hoş durum yaşamıyor. Nerede yaşamıyor arkadaşlar hoş durumu? Lütfen dikkat edin. Bakın pekiştirme devam ediyor. Şu noktadan itibaren, yani bu artıştan önce biz pekiştireci vermeyi kestik. Eğer bu klasik koşullanma olsaydı direkt inişe geçecekti grafiğimiz. Ancak edimsel koşullanmada sönme olayında şöyle bir etki görüyoruz. Önce geçici bir artış. Hala pekiştireç verilmiyor arkadaşlar. Bakın buradan itibaren, yani buradaki artıştan sonra da pekiştireç verilmiyor. Pekiştireç verilmediği için yavaş yavaş sönmeye başlıyor. İşte şuradaki o geçici artışa biz sönme patlaması diyoruz. Klasik koşullanmada sönme patlaması yoktur arkadaşlar. Direkt sönme işlemi başlar. Pekiştireç kesildiği anda sönme işlemi başlar. Edimsel koşullanmada da pekiştireci kestiğiniz an sönme gerçekleşmeye başlamıştır. Ancak önce bir patlama, yani geçici bir artış olup eğri devam eder. Burada şöyle bir şey aklınıza gelmesin arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Sönme şurada başlamıyor. Yani şurada işaret ettiğim noktada sönme başlamıyor arkadaşlar. Sönme pekiştireç kesildiği andan itibaren başlıyor. Ancak davranışın geçici bir artış göstermesi ve sonrasında ortadan kalkmasını bekliyoruz. Yani aslına bakarsanız şu demek. Pekiştirilmeyen davranışta artış ortaya çıktığı andan itibaren biz sönmenin başladığını anlıyoruz. Yani aslına bakarsanız söndürülmek istenen davranıştaki geçici artış iyi bir şeydir. Çünkü sönmenin başladığı anlamına gelir. Yani bir anne çocuğu her ağladığında telefon veriyor. Her ağladığında telefon veriyor. Anne de karar aldı. Ben dedi ağladıktan sonra telefon vermeyeceğim dedi. Çocuk hemen şunu yapmasa, tamam o zaman ağladım telefon gelmedi susayım o zaman demez. Bağırır, çağırır, kendini yere atar, parçalar arkadaşlar. İşte bu davranışlar sönmenin başladığı anlamına geliyor. Burada istikrarlı, kararlı bir duruş bir süre sonra çocuğun pekiştirici elde edemeyeceğini anladığından dolayı ne yapıyor? Sönmenin artık davranıştan vazgeçiyor. Skinner bunu arkadaşlar şöyle gözlemlemiş. Şimdi güvercinler biliyorsunuz bir kutunun içinde, operant kutunun içindeler Skinner'ın kuramında. Ne yapıyor güvercin? Bir yere gagalıyor, yem düşüyor. Gagalıyor, yem düşüyor. Gagalıyor, yem gelmiyor. Yani pekiştireç gelmiyor. Gagalıyor, pekiştireç gelmiyor. Şunu yapıyor arkadaşlar. Son süre gagalamaya başlıyor. Orayı çok hızlı şekilde gagalıyor. Pekiştirecin gelmediğini görünce gagalamaktan vazgeçiyor. Aslına bakarsanız bu oldukça beklendik bir durum. Yani bir organizma pekiştirici elde ettiği, daha önce pekiştirildiği bir davranışı sergiliyor. Bakıyor ki pekiştireç yok. Şiddetini arttırırsa tekrar Bu davranışın ortaya çıkmasını bekliyor. Yani bu aslına bakarsanız mantıklı bir çaba. Bu biraz şeye benziyor. Yani asansörün düğmesine basıyorsunuz, asansör gelmiyor ya, sanki böyle birkaç böyle daha hızlı 7-8 kere arka arkaya basarsanız bu sefer asansör gelir gibi davranıyoruz, düşünüyoruz. Biraz da buna benziyor. Yani oradaki bir süre sonra basmaktan vazgeçiyoruz. Çünkü asansörün gelmediğini görünce, bozuk olduğunu görünce vazgeçiyoruz. Sönme gerçekleşiyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama sönme, edimsel koşullanmadaki sönme, klasik koşullanmadaki sönmeden sadece sönme patlaması kavramıyla ayrılmıyor. Bir de davranışın topoğrafyası dediğimiz bir durum var. Bu şu demektir arkadaşlar. Kişi pekiştirici elde edebilmek için farklı farklı davranışlar sergiler demektir. Şimdi biraz önce bir örnek verdim. Dedim ki işte güvercin gagalıyor. Yem geliyor, gagalıyor, yem geliyor. Daha sonra gagaladıktan sonra yem gelmiyor. Tekrar aynı yere böyle son sürat gagalıyor demiştim. Aynı davranışın şiddetindeki miktarındaki artış sönme patlamasıdır. Ancak şunu yaparsa gagaladı, sonra pençesiyle vurmaya, tırnaklarıyla vurmaya çalıştı, döndü etrafında kanadıyla açmaya, kanadıyla oraya vurmaya çalıştı. O zaman bu davranışın topoğrafyasındaki artış demektir. Yani bir davranışın miktarı, şiddeti, frekansı artıyorsa sönme patlaması, davranış çeşitleniyorsa, farklı farklı davranışlar sergileniyorsa buna davranışın topoğrafyası diyeceğiz. Nasıl bir örnek verebiliriz arkadaşlar? Şimdi biraz önce verdiğim örneği yine tekrarlayayım. Asansör gelmiyor. Düğmeyi defalarca aynı hızda şiddetli şekilde bastık. Yine gelmiyor. Bu sefer asansörün kapısını yumrukluyoruz. Değil mi? Farklı bir davranış sergiliyoruz. Kapıyı zorla açmaya çalışıyoruz. Vesaire vesaire. Bağırıyoruz yukarı doğru asansörü bırakın diye. O zaman bu da davranışın topoğrafyası olacaktır. Nasıl sormuş? Bir köyde görev yapan bir öğretmenin evinin altına tavuk beslemektedir. Alışveriş için gittiği ilçeden geç döndüğü bir gün tavukların evin içine kadar girdiğini görür ve tavukların davranışını sistematik olarak incelemeye karar verir. Tavuklar akşamüstü gün batarken yem vermeye başlar ve bir süre sonra gün batımı yaklaştığında merdivenin önünde toplanmaya başladıklarını fark eder. Gün batımında birkaç gün üst üste yem vermezse tavukların yavaş yavaş merdivenden çıkarak evin içine doğru ilerlediklerini görür. Bunu en iyi açıklayan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani önce kapının önüne geliyorlardı, sonra yavaş yavaş evin içine girdiler. Ne oldu arkadaşlar? Davranış değişti değil mi? Topografya değişti. Sıklık artmadı. Çeşitli farklı davranışlar sergilemeye başladılar. Eşittir davranışın topografyasında değişiklik oldu. Bakalım, bir davranışın olumlu pekiştirilmemesi sadece bu davranışın topografyasını değiştirmez, pek çok davranışın sıklığında artışa yol açar.
Pekiştirmenin ilk kesilişinde davranışın sıklığı azalmaya başlamadan önce geçici bir artış gösterir. Yani sönme patlamasından bahsediyor. Pekiştirmeme davranışın topoğrafyasında da değişikliğe neden olur. Sönmenin başlangıcında davranış daha değişken hale gelir. Bakın bizim yukarıda gördüğümüz hikaye aynı davranıştaki frekans artışı mıydı yoksa farklı davranışın çeşitlenmesi miydi? Arkadaşlar davranış çeşitlendi. O zaman burada en iyi açıklayan ifade C seçeneği oluyor. Gördüğünüz gibi yani davranışın topoğrafyasındaki değişiklik diyeceğiz. Bir diğer kavramımız arkadaşlar kendiliğinden geri gelme. Bunu klasik koşullanmada da konuşmuştuk. Ne oluyordu? Pekiştireç artık zilden sonra salya tepkisi gelmiyordu. Ancak Pavlov şunu fark etmişti. Aradan 1-2 hafta geçtikten sonra bile köpek bir zil sesi duyduğunda çok düşük miktarda, çok az miktarda bir salya salgılayabiliyor. Ancak bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra da bu tepkisi ortadan kalkıyordu. Pekiştireç ortama girmediği için. Aynı şeydir arkadaşlar. Kendiliğinden geri gelme edimsel koşullanmada da pekiştirilmediği halde bu davranışın tekrar ortaya çıkması. Sönme grafiğini biliyorsunuz, biraz önceki grafiğin aynısı. Davranış pekiştirilmesi kesildikten sonra bir sönme patlaması, yine pekiştirilmemeye devam ettiğinden sonra da bakın sönme gerçekleşti. Şu an sönme davranışı artık o davranış sergilenmiyor yani. Ancak bir süre sonra bakın aradan bir zaman geçti. Bu davranış pekiştirilmemesine rağmen tekrar ortaya çıkıyor ve çok kısa sürede pekiştirilmediği için yine hemen sönebiliyor. Buna da kendiliğinden geri gelme diyoruz oradaki boyuta. Evet, videonun başında da söylemiştim, zaman zaman karıştırılabiliyor uyarıcı genellemesi, tepki genellemesi diye. Konunun adı öğrenmenin genellemesi arkadaşlar. Bazen uyarıcıları, bazen tepkileri genelliyoruz. Uyarıcı genellemesi klasik koşullamada var mıydı? Vardı. Zile verdiği salya tepkisine benzer bir çıngırağa da verebiliyordu. Ya da bir çan sesine de verebiliyordu. O zaman da söylemiştim arkadaşlar. Klasik koşullanmada tepki genellemesi yoktur. Tepki genellemesi sadece edimsel koşullanmaya özgü bir kavramdır. Aklımızda bulunsun. Peki nedir uyarıcı genellemesi? Genelleme derken neyi kastediyoruz? Bu kavramı bilirsek işimiz kolaylaşıyor. Arkadaşlar genelleme benzerlik esasına dayanır. Benzerlik ilkesiyle çalışır. Uyarıcı benzer uyarıcılar, tepki benzer tepkilerdir. Burada genellemenin mantığı budur. Nasıl zil ve çıngırak birbirine benzediği için köpek zile verdiği salya tepkisini çıngırağa da veriyor. Biz buna uyarıcı genellemesi diyoruz. Mantık ne? Zil ve çıngırağın birbirine benzemesi. 3 aşağı 5 yukarı edimsel koşullanmada da uyarıcı genellemesi aynı mekanizmayla çalışır. Bir uyarıcı karşısında sergilediği bir edimsel davranış pekiştirildiğinde benzer uyarıcılar, bakın burası önemli. Tepki aynı, benzer uyarıcılara da aynı tepkiyi veriyorsa buna uyarıcı genellemesi diyeceğiz. Uyarıcı aynı, aynı uyarıcıya benzer tepkiler verecekse buna da tepki genellemesi diyeceğiz. Yani neyi birbirine benzettiği önemli. Sorularda kendinize bunu sorun arkadaşlar. Uyarıcıları mı birbirine benzetmiş, tepkileri mi birbirine benzetmiş? Eğer Uyarıcıyı benzetiyorsa uyarıcı genellemesi, tepkiyi benzetiyorsa tepki genellemesi. Hemen bir örnek verelim. Birkaç örnek vereceğim dediğim gibi. Şöyle bir göstereyim, ardından bir de birkaç tane de ben burada slaytta olmayan örnek vereceğim. Sokakta oynarken yaşlı bir kişiye elindeki poşetleri taşımasına yardımcı olan Ali. Bu davranışı pekiştirildiğinde yaşlı birine yardım etme davranışı pekiştirildi. Bunu diğer yaşlı insanlara da aynı davranışı sergileyerek yardımcı olursa diyor. Şimdi neyi genelledi hocam? Elindeki poşeti taşıma davranışını mı genelledi? Uyarıcıyı yani yaşlı insanı mı genelledi? Diğer yaşlı insanlara da diyor, bakın uyarıcıyı genelledi. O zaman doğru yanıt uyarıcı genellemesi olur. Peki tepki genellemesine bir örnek verelim. Masasını düzenlediği için annesi tarafından ödüllendirilen Pınar'ın uyarıcı anne, masayı düzenlemek tepki. Neyi genelledi? Babası, dedesi, teyzesi mi? Yoksa masa düzenleme, yatağını toplama, bulaşık yıkama tepkisi, benzer tepkiler vermeye başladı. Eşittir tepki genellemesi olur arkadaşlar. Şimdi bir şey düşünün. Berberin çırağını düşünün. Tamam mı? Berberin çırağı, bir adam tıraş oldu. Böyle sırtını fırçaladı, böyle kıyafetini böyle tuttu. Adam da çıkardı, 5 lira verdi. Bir bahşiş verdi. Bir sonraki müşterinin de paltosunu tutması nedir? Uyarıcı genellemesidir. Aynı tepkiyi, palto tutma tepkisini bir sonraki uyarıcıya da yani diğer müşteriye de yaptı. Benzer uyarıcıya da yaptı. O zaman bu uyarıcı genellemesi olur. Bir uyarıcı, bir yine müşterinin aynı örneği veriyorum şimdi. Bir müşterinin paltosunu tuttu, harçlık verdikten sonra işte sırtını fırçaladı, telefonunu getirdi, kapıyı açtı. Benzer davranışlar sergiledi aynı müşteriye. O zaman tepki genellemesi olur arkadaşlar. Çıkmış soruları da çözdüğümde bu konu daha da netleşecektir. Şimdi gelelim ayırt etme kavramına. Biliyorsunuz klasik koşullanmada da genelleme ve ayırt etme kavramlarını konuşmuştuk. Burada da ayırt etme kavramını konuşacağız. Peki nedir ayırt etme? İçinde hangi kavramları barındırıyor? Ayırt etme yani uyarıcı kontrolü, ayırt edici uyarıcı, ayırt edici edim ve davranışta kontrast kavramlarını barındırıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey düşünün, bir düzenek düşünün. Fareyi bir kafese kapattınız ve yukarıya da bir ışık koydunuz. Işık açıkken, bakın ışık açıkken fare butona bastığında ortama peynir giriyor. Ama ışık kapalıyken, şöyle yapalım bir daha gösterelim. Işık kapalıyken fare butona bastığında istediği kadar bassın, ortama peynir girmiyor arkadaşlar. Yani o ışık sönükken defalarca basıyor, peynir gelmiyor. Işık yanık olduğunda bastığında Ortama peynir giriyor. O zaman burada ayırt etme nedir? Işık yanarken kola basması, ışık sönükken kola basmamasıdır. Ayırt etme budur. Peki ayırt edici uyarıcı nedir? Işık. Işık burada davranışı kontrol ediyor. Yanıkken basıyor, sönükken basmıyor çünkü. Peki ayırt edici edim nedir arkadaşlar? İstemli davranış nedir? Işık yanarken sergilenen, ışık varken sergilenen, ışık yokken sergilenmeyen kola basma davranışı da ayırt edici edimdir. Yani burada kendi hayatınızdan da birçok örnek verebilirsiniz. Sizin için de hayatınızda örnek veriyorum. İşte trafik polisi varsa kırmızı ışıkta geç duruyorsunuz, yoksa geçiyorsunuz. Bu bir ayırt etme davranışıdır. Evde babanız varken ders çalışıyorsunuz. Baban o akşam eve gelmedi, ders çalışmıyorsunuz. Ayırt etme davranışıdır. Bir uyarıcı varken davranış sergileniyor, yokken sergilenmiyorsa biz buna ayırt etme diyoruz. O uyarıcıya da ayırt edici uyarıcı diyoruz arkadaşlar. Güzel. Şimdi geldik davranışta kontrast. Yani son konumuz davranışta zıtlık. Ayırt etme davranışının bir çeşididir. Bakın ne oluyor burada? Ayırt etmede bir uyarıcı varken sergiliyoruz, yokken sergilemiyoruz. Bazen hikaye biraz daha farklı hale gelir. Bir zıtlık barındırır içerisinde. Ayırt edici uyarıcının yokluğunda davranışın sergilenmediği gibi varlığında daha sık sergilenmeye başlar. Tekrar ediyorum. Ayırt edici uyarıcının yokluğunda davranış sergilenmediği gibi varlığında eskisine oranla çok daha sık sergilenmeye başlıyorsa biz buna davranışta kontrast diyoruz. Bakın biraz önce bir örnek verdim. Baba evdeyken ders çalışıyoruz. Evde yokken oyun oynuyoruz. Şimdi evde yokken, baba evde olmadığında eskiden çocuk işte 1 saat oyun oynuyorsa artık 3 saat, 4 saat, 5 saat oyun oynuyorsa biz buna davranışta kontrast diyoruz. Yani bakın zıtlık meydana geliyor. Hemen bir örnek. Bu kavramların hepsini açıklayacak örnek soruları, çıkmış soruları çözerek videoyu, dersi bitiriyorum arkadaşlar. Bir futbolcu rakibinin sert bir hareketiyle yere düşmüş ve hakem rakip oyuncu oyundan atmıştır. Bu olaydan sonra bu futbolcu canı yanmış gibi davranarak rakibi oyundan attırabileceğini öğrenmiştir. Aynı oyuncu farklı hakemleri yönettiği diğer maçlarda da kendini yere atarak rakibini oyundan attırmayı denemiştir. Bu denemelerde başarısız olan futbolcu sadece rakibini oyundan atan hakemin yönettiği maçlarda bu numarayı denemeye devam etmiştir. 1, 2, 3 arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki hikaye rakip oyuncu oyundan attırmak hem edimsel koşullanma yani davranış sonucundan etkilenir, hem de olumsuz pekiştireçtir değil mi? İstenmedik yani rakip oyuncu istenmedik bir uyarıcı ortamdan çıkıyor. Bir kere tepkisel koşullanmaya da içgörü kazanma olmadığı için A ve D seçeneklerini eliyoruz. Olumsuz pekiştirme de olur, edimsel koşullanma da olur birincisi. İkinciye bakıyoruz. Aynı hareketi Diğer hakemlerin yönettiği maçlarda da yapıyor. Yani benzer uyarıcılara da aynı tepkiyi veriyor hocam. Ne oldu? Genelleme oldu. Bakın B seçeneğine bakıyorum. Olumsuz pekiştirme genelleme. E seçeneğine bakıyorum. Edimsel koşullanma genelleme. Şimdi buraya kadar iki seçenek de doğru. Bizi üçüncü unsur doğru yanıta götürecek. Diyor ki artık diğer hakemlerin değil sadece o hakemin yönettiği maçlarda kendini yere atıyor. Ne oldu hocam? Ayırt etti değil mi? Hakem burada ayırt edici uyarıcı. O zaman doğru yanıt E seçeneği. Burada sönmeden bahsedemeyiz. Hangisi diyor davranışta kontrasta örnek olabilir? Okulda arkadaşlarıyla birlikteyken şikayet etmeden sebze yemeklerini yiyen bir çocuğun evde sebze yemeği reddetmesi. Bu ayırt etmedir. Davranışta kontrast yoktur. Patronu yanındayken müşterilere oldukça nazik davranan bir tezgahtarın yalnızken müşterilere kaba davranması. Yine ayırt etme var. Zıtlık yok. Evde oldukça saldırgan olan, okulda ise cezalandırıldığı için aynı davranışları yapamayan bir çocuğun evde bu davranışları yapma sıklık ve süresinin artması. Ne oldu? Zıtlık meydana geldi. Bir ortamda baskıladığında daha önce serbest olan bir ortamda daha fazla bir şekilde açığa çıktı davranış. İşte biz buradaki zıtlığı yakalıyoruz. Doğru yanıt C seçeneği arkadaşlar. Notaları sırasıyla eksiksiz okuyabildiği için müzik öğretmeninden övgü alan bir ilköğretim okulu öğrencisinin daha sonra girdiği derste öğretmenine alfabedeki harfleri sırasıyla söyleyebileceğini göstermesi. Nota okumak, alfabedeki harfleri okumak birbirine benzer tepkiler mi? Evet, öğretmene karşı aynı uyarıcıya karşı benzer tepkiler veriyorsa biz buna tepki genellemesi diyeceğiz arkadaşlar. Bir çalışan işverenden zam istemeye karar verir ancak o sırada işverenin telefonda öfke ile birini azarladığı için işittiği zam isteğini ertelemesinin uygun olacağını düşünür. Bu örnekte işverenin öfkeyle birini azarlaması çalışanın zam isteme davranışını kontrol eden bir uyarıcıdır. Edimsel koşullanma sürecinde bu tür kontrol eden uyarıcılara ne diyoruz arkadaşlar? Biz ayırt edici uyarıcı. Öfkeliyken zam istemeyecek, mutluyken isteyecek. Öfke varken zam yok, zam isteği yok, öfke yokken zam isteği var. Biz buna ayırt edici uyarıcı diyoruz arkadaşlar. Bu kavramlarla ilgili kafanıza takılan, netleşmeyen sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Edimsel koşullanma ile işimiz bitmedi daha. Daha pekiştirme tarifelerimiz var. Birçok kavram var da edimsel koşullanma oldukça geniş bir kavram. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.